Endüstriyel Mutfak Ekipmanları Teknik Servisi Kar-Ser Teknik. Sanayi tipi endüstriyel ocakların brolörleri, muslukları, gaz boruları, tamir, bakım, yedek parça, satış servisi. Müşterimize ait olan ocakların tüm muslukları, fleksi boruları değişmiş, değiştirilmiş, bakımları yapılmış, test aşamasına geçilmiş ve kontrolleri yapılıp çalışır vaziyette eksiksiz teslim edilmiştir. Sizin de sanayi tipi endüstriyel ocaklarınızın tamir, bakım, yedek parça ihtiyaçlarınızda Kar-Ser Teknik Endüstriyel Mutfak Servisini arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi sekiz otuz sekiz kırk bir w w w nokta karserteknik nokta com. Endüstriyel ocak yedek parçaları için Türkiye geneli karşı ödemeli kargo ile gönderilmektedir. Firmamız İstanbul Endüstriyel Mutfak Servisidir.